Merhabalar, yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size balkon bahçemden bir merhaba demek istiyorum. Evet, elimde gördüğünüz şu anda turp tohumları. Bunları birlikte ekeceğiz ve e, bu arada da biraz da sohbet edebiliriz arkadaşlar. Evet, başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, balkon bahçemde birkaç saksılar var bulunmakta ve topraklara hafif e, gübreleştirme yaptık. E, gübreyi karıştırdık toprakla ve şimdi e, Mart ve Ağustos ayına kadar direkt toprağa ekebiliyoruz bunları arkadaşlar, bu tohumları. Ve turp çok kolay bir şekilde çıkıyor. Şöyle açacağız. Evet arkadaşlar, on beş yirmi santim aralıkla böyle ekeceğiz ve yaklaşık bir santim e, o toprağın altında olacak tohumlar. Tohumlar bu şekilde arkadaşlar. Şöyle ben ikişer tane içine atacağım. Her ihtimale karşı belki tutar, belki tutmaz. Şöyle içine atalım ve kapatalım. Ve buraya da aynı şekilde atalım. Kapatalım. Buraya da öyle. Ve yan tarafa geçiyoruz. Burada da aynı şekilde saksımız ve toprağımız hazır bulunmakta. İkişer tane tohumu içine atıp kapatıyoruz. Şöyle ve böyle arkadaşlar. Evet, benim doğal dünyam izleyenleri, sizler de böyle balkon e, bahçelerinizde sebze yatakları oluşturup bu şekilde şehir hayatından biraz e, olsun uzaklaşmış olursunuz ekip biçerseniz. Biz öyle yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden bu sene bayağı bir balkon bahçemizdeki sebze yataklarımızı büyüttük. Şöyle de bir göstereyim istiyorum. Şöyle her yeri değerlendirmeye çalıştık. Hatta buralara şu anda patlıcanlarımızı da yerleştirdik. Bu saksımız henüz boş arkadaşlar.
Ee, oraya da bir şeyler gelecek daha. Burada marullarımız var. Geceleri üstünü kapatıyoruz arkadaşlar naylonla. Ee, yani bazen havalar on derecenin altına düştüğü oluyor geceleri. Burada da geçen seneden kalma semizotlarım ve ekşi kulaklarım var arkadaşlar. Evet, bu şekilde buralara turpları ektik. Böyle buralarda henüz boş. Buralara da bir şeyler gelecek. Burası da boş. Şu anda yetişmekte, fide haline geliyor. Tohumlar, evde yetiştiriyorum onları. Buraya da soğanlar ektik arkadaşlar. Onlar da çıkmaya başlamışlar gördüğünüz gibi. Ve bu sırayı komple şöyle göstereyim. Çilek yaptık arkadaşlar. Burada nanelerimiz çıkmakta. Burada yaban çileğimiz var. Semizotlarımız hasat edilecek. Oraya da sonra çilekler ekmeyi düşünüyoruz ve orada da minik bir çilek yetişmekte arkadaşlar. Burada da dağ çileğimiz var. Böyle kısa bir balkon turu da yapmış olduk Mart ayı sonunda. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bugün turp işi vardı. Umarım sağlıkla bunu da takip eder, yetiştiririz. Hasat ettiğimizde de e, bu şekilde de gösterebiliriz. Umarım sizlere de ilham olur. Evet, çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.